Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci bölüm çekiyoruz zaten. Hemen uzatmadan hızlıca başlayalım. Ee, şöyle devam etten başlayalım. Siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Başlıyoruz bakalım. Hadi artık açıl. Beklemek çok sıkıcı ya. Evet, en son buradaydık. <clears throat> Bu arada bölümleri falan bilmiyorum ne olacağını. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Anın, ananı satayım. Ne oldu lan? Ha, şimdi açıldı arkadaşlar. Bir ses geldi, ondan sonra açıldı. Bu ne? Oğlum Hello Neighbor kovalamasın bizi. Bu ne? Alabiliyor muyuz bunu? Alabiliyoruz. Gidelim o zaman buradan. Bu ne lan? Ne oldu arkadaşlar? Lan burası dışarısı mı? Her şey olmuş arkadaşlar, kapatmışlar. Psikopat herhalde bu. Oha! Çok kötü olmuş arkadaşlar. Ne yapacağım ben? E, bilmiyorum. Şu yukarı çıkacağız da. Anahtar nerede? Buradan bir gidelim arkadaşlar. Yüzde yüz o Hello Neighbor evdedir arkadaşlar. Hello Neighbor da var. Bro psikopat ya, her kapatmış arkadaşlar.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Uyuyor arkadaşlar Hello Neighbor.
Harry Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
Horlama sesi geliyor.
Well, I am rather busy.
Evet, uyandı arkadaşlar.
Good to see you. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer.
Nereden gideceğiz ki?
You're clear.
You know already. I'm executive ComCon.
Arkadaşlar arkadaşlar aşağıda aşağıda. Aşağı. Mal kendi camını kırıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu uyuyor. Uyandı Allah belanı. Buzdolap burada arkadaşlar. Şöyle girelim gidelim. Ses yaptık arkadaşlar, oraya gelecek çünkü. Bu arada levle ya bulup levle bulup kaçacağız. Şuradan şunu kıracağız. Ya da anahtar bulup kaçacağız. İki seçeneğimiz var. Ya şuradaki e, lev, şu tahtaların levle olarak kıracağız. Ya da şu kırmızı anahtarı bulacağız arkadaşlar. Ananı satayım. Alsana lan. Atamadım ya. Şunu kıralım arkadaşlar. Şurada anahtar var, onu alalım. Anahtarı aldık arkadaşlar. Tamam, bu çok güzel oldu. Burayı açtık. Buralarda bir şey yok. Buradan merdivene çıkalım. Şuradan böyle yukarı gidelim. Bir şey de göremiyorum arkadaşlar. Oo, burada köpek balığı var arkadaşlar. Bu ne? Bunlar ne böyle? Ateş falan var. Çekmecelerde baş bir şey var mı? Zaten bunun ne zaman bir çekmecelere bir şey koydu ki? Burası da kilitli. Burada fener var arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Bu denizi boşaltmamız lazım. Yoksa bu ağzını tüküreyim, hemen geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, uzun uğraşlar sonucu buldum. Bu vanayı açalım böyle. Aha, dingil geliyor arkadaşlar. Ne yapacak bakalım. Ben buradayım, ne yapacağım? Oo, çekiyor beni sapık.
ComCon? Yeah. Site Y. Don't blame
Burayı da açıyoruz arkadaşlar.
I mean, uh,
Yani ben buradan çıkamayacak mıyım? Elbet bir gün. Al sana bombe. Al sana bombe. Atamıyorum. Hop, deli mi sen o? Tipe bak arkadaşlar. Ne oldu lan? Abi değişik değişik yerlere getiriyorsun beni. Bizi ne yapacaksın ya? Evet. Böyle gidelim arkadaşlar. İnşallah önüme bir şey atlamaz. Oo, ben bu tramvaya binmem aga. Bu da böyle korku tünelinde olduğu gibi ya. Biniyoruz, inşallah bir şey olmaz arkadaşlar diyelim. Aha. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. İnşallah bir şey olmaz diyelim, gidelim. Aa, burası kimin evi? Hello Neighbor'ın evi arkadaşlar herhalde. Çünkü aynısı ve konuşmalar duyuluyor arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım, inşallah korkutucu bir şey olmaz. Ağlama sesi duyuluyor arkadaşlar. Bir anda önüme bir şey atlayacak zannettim arkadaşlar. İnşallah yokuş çıkmaz herhalde bu. Çıkıyor mu? Nasıl çıkıyor lan bu yokuş yavaş yavaş? Evet arkadaşlar, çok yüksekteyiz. Bakayım. İttirdik arkadaşlar. Bu kadarmış arkadaşlar. Ee, vana kapağını bulmadık. Vana kapağı da aşağıda. Şunu alalım. Karton da alalım. Ya bir sıçtır git ya. Mal daha yakalayamıyorum. Nereye gittin oğlum? Şöyle koyalım. Düzgünce ne? Düzgünce ne?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı.
Gelme ağzına tükürdüm malı. Sıçtığımın ağzını. Al sen de ya. Evet arkadaşlar, aldık.
Evet. Gibiyim mi? Evet, sonunda. Şunu açalım. Evet arkadaşlar. Bu evin maketini var arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi. Şunu bir alalım. İlk öncelikle neyi bıraksak? Şunu bırakalım. Bunu alalım. Böyle. Açalım. Şimdi bu evin maketi var arkadaşlar. Bunu böyle açtınız. Buraya açıldı arkadaşlar. Şimdi şu kapı da şunu açınca so- açacak arkadaşlar. Şunu bir ilk önce açalım. Kilitli gördüğünüz gibi ama o kapıyı açınca kilitli olmayacak. Açtım ve kapı açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böyle açalım arkadaşlar. Burası su dolması lazım arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Buradan aşağı ineceğiz. Atma, atma, atma. Tak şunu doğru düzgünce çevir. Şunu indir. Al bunu. Her şeyi atıyorsun ya. Aç bunu, aç. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim. Dur, buradan gitmeyelim. Aha. Arkadaşlar. Evet, burası. Allah belanı, atlayamadık oradan. Şimdi buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle atlıyoruz rahatçana. Şöyle atla. Evet. Bunu buradan takacağız da takamıyoruz. Yine takamıyoruz. Tamam. Bunu böyle takıyoruz ve döndürüyoruz. Evet arkadaşlar. Yanlış yaptım. Bir tane vanayı açmayı unuttum. Şuradan bir çıkayım.
Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, bu, bu bunu açacağız. Tamam, açtık. Evet arkadaşlar, oldu. Böyle gidelim. Hop, çıktık arkadaşlar. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Çok iyi yerdeyiz arkadaşlar. Evet. Evet, bu, bu anahtarı aldık, alalım. Alamıyoruz. Şimdi köpek buraya bırakalım artık. Çok ses yaptı. Ve ver bize anahtarı. Evet. Ve kaçacağız arkadaşlar. Ve açtık kapıyı. Ve kaçtık arkadaşlar. Evet. Evet. İzliyoruz hep beraber. Sinirli şekilde baktı arkadaşlar. Çok öldüreceğim seni dedi. Ve bölüm üç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bölümün sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı tekrardan gelecek mi bilmiyorum. Gelir herhalde. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.